Sevgili dostlar merhaba. Bir arkadaşımızdan da şöyle bir paylaşım geldi. Bu güzellik 1 yaşında erkek, İzmir Ataşehir'de bulunmuş, geçici korumaya alınmış bir iş yerinde, bakımı yapılmış. Bu güzelliği sahiplenecek bir hayvansever dostumuz aranıyor. İzmir içi sahiplendirilecek. Şayet bu güzelliği sahiplenmek isteyen hayvansever dostlarımız olursa 0505 776 74 03 nolu telefondan ulaşabilirler. Sevgili dostlar, bu güzelliği paylaşırsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşıp aynı zamanda arkadaş çevrenize, dost çevrenize kanalımızı önerirseniz mutluluk duyarım. Hepinize keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle. İyi günler.